Evet arkadaşlar, listeler konusuna geldik. Dizilere çok çok benziyordu. Fakat en büyük farklarından bir tanesi arkadaşlar, bakın farklı veri tiplerini bir liste içinde barındırabiliyordunuz arkadaşlar. Tabii en güzel taraflarından bir tanesi de arkadaşlar, dizide birden fazla elemana bu şekilde ulaşabilme şansınız vardı. Döndürebilme şansınız vardı. Yine arkadaşlar bir liste döndürüyordu. Ayrıca eksi 2 diyerek arkadaşlar diziye tersten de ulaşabilme şansınız vardı. Son elemandan başlayıp eksi ikinci elemanı bulabiliyordunuz arkadaşlar. Listelerde veriye bu şekilde erişebiliyorduk. Bunları görmüştük. Listelerde veri güncellemeye bakalım. Gelin bunun için kod da yazalım. Böyle kod bölümümüzü açtım. L1 diyelim arkadaşlar. Bir tane dizimiz olsun. Şimdi sayılar olsun. Bir tane daha 4 olsun. Evet arkadaşlar. Biraz daha fazla olsun hadi. Şimdi arkadaşlar ben burada örneğin şu 5 sayısını değiştirmek isteyeyim. Ne yapmalıyım? Önce o sayıya ulaşalım. Ne yapıyorduk? Bir indisle 0, 1, 2 arkadaşlar. İkinci emin olayım. 5. Tamam. Şimdi onun içindeki değeri değiştireyim. 90 yapalım. Sonra arkadaşlar print isterseniz L1 2 veya direkt L1 deyip tüm sonuçları bir görelim. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi değişmiş. Bu şekilde arkadaşlar değiştirebilme şansınız var. Dizi üzerine liste üzerinde güncelleme yapabilme şansınız var arkadaşlar. Dizilerle aynı mantık. Evet, güncellememizi yaptık. Veri silme arkadaşlar. Şimdi veri silmek bir diziden çok çok zordu. C'de hatırlarsanız bayağı bir kod yazmak zorundaydınız. Burada ise arkadaşlar sadece del komutunu kullanmanız yeterli. Şimdi de şuradaki 34 sayısını silmek isteyelim. Bunun için yapmanız gereken şu. Bunun arkadaşlar del deyip direkt buradaki indisi söylemek. Şöyle ki del sayalım bir kere 0, 1, 2, 3, 4, 4 del L1 4. Arkadaşlar bunu demeniz yeterli. Şu anda görelim.
Silindi arkadaşlar. Bakın 34 sayısı orada yok. Zaten del komutuyla arkadaşlar hatırlarsanız değişkenleri silebildiğimizi, hatta ve hatta arkadaşlar fonksiyonlarımızı dahi silebildiğimizi söylemiştim. İleride onları da tekrar göreceğiz arkadaşlar. Yani del komutu bir anlamda bellekten o kısmı çıkartıyor arkadaşlar. Liste üzerine çeşitli işlemler yapmıştık. Örneğin len komutu arkadaşlar en çok kullanacağımız komutlardan bir tanesi demiştim. Listenin boyutunu verir. Benim de şu anda listenin boyutunu bilmiyorum. Len'le bir öğrenelim. Len diyorum. L1 diyorum arkadaşlar. 13 elemandan oluştuğunu gördüm. Diğer bir komut arkadaşlar artıyla iki tane listeyi birleştirebileceğimizi daha önceden söylemiştim. Artı burada arkadaşlar bir operatör olarak iki listeyi çevresinde görünce iki listeyi birleştirme yapacağını anlıyor. Çarpı bu şekilde listedeki eleman sayısını tekrarlatarak çoğaltıyor. In ifadesi arkadaşlar liste üzerinde arama yapmak için kullanılıyor. Bir üyelik operatörüydü hatırlarsanız. Arkadaşlar ayrıca iterasyonu da şu şekilde yapabilme şansınız var. Buradaki tabi listin buraya ismini de verebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ben de L1. L1 ile şuraya girip arkadaşlar bir for'la şu şekilde tüm elemanlara ulaşabilme şansım var. Şimdi temel fonksiyonlara da bir bakalım arkadaşlar. Len'i gördük. Max, min, onları da hadi görelim. Çok kullanması kolay çünkü. Bir liste içindeki arkadaşlar maksimum değeri ve bir liste içindeki minimum değeri arkadaşlar şu şekilde bulabilirsiniz. Hiç kod yazmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Diğer taraftan arkadaşlar elinizde bir sequence geldi. Bu bir tablo olabilir örneğin. List deyip arkadaşlar bunu çevirebilme şansınız var. Bunu da nerede yapmıştık? Hatırlarsanız arkadaşlar range diye size bir komut göstermiştim. Bu range'in bir başlangıç değeri verebiliyorduk istersek. Başlangıç değeri vermezsek arkadaşlar ne kabul ediliyordu? Sıfır kabul ediliyordu. Bir tane bitiş değeri vermek zorundaydık arkadaşlar. Bir de artış değeri vermek zorundaydık. Örneğin daha büyük bir sayı tanımlayalım. 100'e kadar gitsin. 5'ten başlasın. Bu sefer arkadaşlar 6'şer 6'şer saysın. Arkadaşlar bu range, yalnız bu range bana bir sequence döndürüyordu hatırlarsanız. Bu sequence'i listeye çevirmem gerekiyor. Şu şekilde de arkadaşlar listeye çevirebilme şansım vardı. Bakın. İsterseniz bunu bir değişkenin içine atıp kullanabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar düzenli şekilde 6'şer 6'şer artan bir liste elde ettim. Bakın list dönüşümünü burada kullanmıştık arkadaşlar.
List dönüşümünü de hatırladık. Gelelim arkadaşlar kullanılacak diğer metotlara. Şimdi listemiz arkadaşlar, örneğin L1 listemiz var burada. Tekrar bir görüntüleyelim L1'i. Bakın arkadaşlar, L1'in içine bir eleman daha eklemek istediniz. Ne yapacaksınız? Genelde çok ihtiyaç duyulur arkadaşlar. Tabii ki listeler sabit kalmıyor. Append komutuyla arkadaşlar listeye yeni bir eleman ekleme şansınız var. Bakın en sona ekledi. Append'ın da ne işe yaradığını bulduk. Count arkadaşlar. Count da kaç defa geçtiğini bulmak için kullanılır. Örneğin siz burada neyi merak ettim ben? 45 sanki tekrarlıyor ama kaç defa tekrarladığını sayamadım. O saysın benim için. 3 defa tekrarladığını arkadaşlar söyledi. Bu değer. Extend arkadaşlar, yani diziye yeni bir sekans eklemek için kullanılabilir. Yani yeni listenize yeni bir arkadaşlar seri ekler diyebiliriz. Şimdi bunu da yapalım. L1 extend. Arkadaşlar range kullanacağım ben. Ne dedik? Buraya sequence olabilir, yani seri diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Arkadaşlar sequence'in dizi diye de çevirim var ama şimdi dizi array oluyor. Ama sonuçta sayılardan oluşan arkadaşlar bir dizi yapacağım. Tabii boyutunu daha kısa yapalım. Üçer üçer artsın. Şöyle 15'e kadar gitsin. Arkadaşlar L1'i görüntüleyelim. Bakın arkadaşlar L1'in sonuna bunlar geldi. Ekledik arkadaşlar. Extend'le büyüttük. Index'le arkadaşlar indeks bilgisini listedeki bir nesnenin indeks bilgisini döndürebilirsiniz. Bu biraz evet kafa karıştırdı. Şöyle L1 deyip indeks derseniz arkadaşlar, örneğin kimin indeksi? 90 indeksi. 2 der. Peki hemen tabii ki şu soruyu soracaksınız. Hocam birden fazla 45 var. Hangisini döndürür arkadaşlar? Tabii ki ilk gördüğünü döndürür arkadaşlar. 4. Diyeceksiniz ben diğerlerine nasıl erişeceğim? Arkadaşlar indekste tabii buraya yazmamışız ama başlangıç pozisyonunu belirtebiliyorsunuz. Örneğin şöyle olur diye düşünüyorum. Diyeceğim ki 4'ten başla. 5'ten başla.
Bu hata verdi. Arkadaşlar, hemen bir listin nasıl kullanıldığına bir bakayım. List index Python. Şuna bir gidelim bakalım. Arkadaşlar, elementin ismini veriyormuşuz. Start'ı sona veriyormuşuz. Bakın, sıralama çok önemli. Ardından da end'i veriyoruz arkadaşlar. Ben end'i vermeyeceğim. Şöyle olacak o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar. 10. da buldu bu sefer. Tahminim burası da anlaşıldı. Evet arkadaşlar. Insert ile araya ekleme yapabilme şansınız var. Burada indeksinizi belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki 3. yere git. Şu nesneyi ekle dediğinizde arkadaşlar insert ile ekleyebiliyorsunuz. Pop ile arkadaşlar listeden bir değeri çıkartabiliyorsunuz. Eğer burada arkadaşlar örneğin -1 derseniz son elemanı çıkarmak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya aradan bir eleman dediğim gibi pop'la çıkarabilme şansınız var. Bakalım pop normalde arkadaşlar veri yapıları dersinde pop'u anlatırken stacklerdeki pop'u çıkarım işlemi yaptıktan sonra ayrıca siliyordu. Buradaki pop siliyor mu onu merak ettim. L1 pop diyorum arkadaşlar. -1 diyorum. -1'in de benim şu anda 14 sayısı var. 14 sayısı bakın dışarı çıktı. L1 içeriğine baktığımda 14'ün de arkadaşlar oradan çıktığını görüyorum. Dikkatinizi çekerim, çıktı. Ve geriye bir değer döndürdü arkadaşlar. Hangi değerin çıktığını döndürdü. Burada remove da var. Arkadaşlar, remove bir değer döndürmeden çıkartır. Yani hangi değerin çıktığını bilmezsiniz ama diyeceksiniz ki işte -1'i çıkar, çıkaracak arkadaşlar. O yüzden pop işinizi daha çok görebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben bazı çalışmalarımda pop'u çok kullandım ve o açıdan sevdiğim bir komut diyebilirim arkadaşlar. Reverse isminden anlaşılacağı gibi arkadaşlar diziyi tersine çeviriyor. Size bırakıyorum. List sort'la da arkadaşlar sıralama yapabiliyorsunuz sort'la. Başka bir şey var mı? Arkadaşlar sıralama yapmışız burada. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sıralamayı yaparken buraya parametrede girebilirsiniz. Bakın. Örneğin tersten sıralama yaptırmak istediniz vesaire. Bunu da size bırakıyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz.